Şu anda Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak yol çalışmamız devam ediyor. beş buçuk kilometre yolumuzu yapıyorlar. Önceden e, tozdan duramıyordu. Yollarımız hendekti, hündekti, arabalarımızda parça kırıyordu. İnşallah daha iyi olacak. Çalışmalar sürüyor. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Yolların gerçekten e, tozdan, çakıldan, hatta ben araba bile kullanamıyordum ehliyetim olmasına rağmen. E, şu anda daha iyi.
Yıllardır beklediğimiz özlem şu anda kavuştuk. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ederim.
Eskisinden iyi, toz olmuyor. Ee, bize şey hizmet veriyorlar. Allah razı olsun. Bir daha devam ederse memnun kalırız.
üç yıl önce altyapısını yapıp geçen senede stabilizasyon tamamladıktan sonra bu yılda asfalt programına alınmıştı. Geçen yıl asfalt programına alınmıştı. Bu yılda çok şükür asfaltımızı yaptılar. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımıza, Genel Sekreterimiz Sayın Abdülkadir Hatipoğlu'na, şeflerimize, ekip başımıza, velhasıl emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar dört sefer köy mahallemizi ziyaret etti Büyükşehir Belediye Başkanımız. Ne söz verdiyse verdiği sözler tek tek yerine geldi. Onun için şahsım ve mahallem adına çok teşekkür ediyorum. Yeşilçit'in ara sokaklarına varana kadar asfalt, parke ve betonla bizi çamurdan, tozdan kurtardı.
Yollar çok güzel. Elinize sağlık. Yapan ve yaptıranların. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Sayın Hilmi Güler'e ve muhtarımız İbrahim İtmez'e çok çok teşekkür ederiz yaptıkları hizmetlerden dolayı. Çok memnunuz.
Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee, yollarımız hakikaten çok güzel. Yol demek özgürlük demek. Ulaşımda kolaylık.
Bu yaylamıza, köyümüze gelirdik. Bu köyümüze çamurdan inemezdik. Ama Büyükşehir Belediye Başkanımıza veyahut muhtarımıza, emeği geçenlere hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Daha devamını bekliyoruz. Hepsine saygıyla selamlar. Hayırlı olsun köyümüz.